Zülfikar Ağa. Her yerde seni arıyorum.
Olanlardan haberim var belli. Belli de beni niye arıyorsun onu anlamadım. Safiye Sultan mı istedi bunu?
Hayır Zülfikar Ağa. Kösem Sultan.
Kösem Sultan.
Evet. O seni bulmamı istedi. Gel hadi seni onlara götüreceğim.
Cennet. Heyecan. Mustafa ile Dilruba yok. Uyanın. Ha Mehmet. Cennet nasıl uyursun? Heyecan nasıl uyursunuz? Gözünüzü kulağınızı dört açın demedim ben size.
Çok uzun bir geceydi. İçim geçmiş sultan.
Nasıl için geçer?
Canımı acıtıyorsun. Bırak beni. Ben Kösem'le kalacağım. Kösem'i unut Mustafa. Ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum.
Mustafa!
Ağlar yetişin!
Mustafa!
Yardım edin! Şehzade Mustafa'nın hayatı tehlikede.
Şehzademiz Mustafa'yı bulduk.
Ben Dilruba Sultan. Kösem denen hain şehzademizi saraydan kaçırdı. Yakalayın şunu.
Yaklaşmayın. Ben Sultan Ahmet Han'ın hasekisi Kösem Sultan. Kılımıza dahi zarar verirseniz hepinizin kellesi gider.
O vakit başınız sağ olsun Kösem Sultan. Zira hünkârımız Sultan Ahmet Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Yalan bunlar, inanmayın. Yalan söylüyorlar size.
Sakın dinlemeyin. Kabahatleri saymak da bitmez. Şehzade Osman'la Şehzade Mehmet'i de kaçırdı saraydan. Ben yerleri biliyorum.
Dilruba sus. Yalvarıyorum sana sus.
Valide Sultan ve şehzadeler burada, bu evde.
Ne oluyor ağalar, siz kimsiniz?
Şehzadeler nerede?
Bizim bir şeyden haberimiz yok. Ne şehzadesi?
Yalan söylüyor. Yemin ederim buradaydılar. Nereye saklandılar? Söyle.
Kimse yok burada. Kaçmışlar.
Fazla uzaklaşmış olamazlar. Civarı arayın.
Evvela Şehzademiz Mustafa'yı sağ salim saraya teslim edelim sultanım. Ve de Kösem Sultan'ı. Sonra icabına bakarız. Gidelim.
Ne yapacaklar sultanımıza?
Safiye Sultan sağ koymaz.